Evet, okçular sıkmaya başladı. Güzel. Allah'tan cephane sıkıntısı yok. Üretim için gerekli kaynak kadavra mı? Nasıl lan? Kızarhaneden çık dedim. Adamın ensesinden sen gel böyle bir iş var deyip çektiler. Nereye çektiniz oğlum adamı? Selamlar dostlar. Respawn Türkiye kanalına hoş geldiniz. ManorLords'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son baskıncıları karşılamak için 7 günümüz vardı. Şu anda 6 güne düşmüş. Ne açıdan gelecekleri gerçekten önemli. Çünkü buradan da fırlayabilirler, buradan da fırlayabilirler. Hani ne noktada onları karşılamamız gerekecek bilmiyorum. Şu anda askeri durumumuz nedir? Askeri bir mızraklı milisimiz 3'te 2'si dolu. Bir de okçu milisimiz mevcut. Onun dışında 34 kişiyiz zaten. Yani çok fazla asker çıkaramıyoruz. İnşallah patlamayız. Buraya kadar iyi geldik çünkü. <laughs> Yani normalde bu seviyeleri gelince doğal olarak demirhaneyi açmak gerekiyordu ama demirsiz bölgede başlamanın maalesef dezavantajları. Bir ekstra aile oturtalım. Şimdi nerede karşılayabiliriz bunları? Gelenler %99 full yakın dövüş olacak. Herhangi bir şekilde bu ilk gelen baskıncılarda ben uzak dövüşçü görmedim. Ondan dolayı bir tık daha rahatım. 3 gün kaldı. Son yapabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Gerekirse ya nüfus yetmediği sürece biraz zor. İki tane acaba bir tane daha okçu çıkarsam ne oluyor? Ya mızrakçıyı çok düşürüyor. Mızrakçının düşmemesi gerekiyor. Şöyle bu saatten sonra tek aile ticarete devam etse sıkıntı olmaz. Bakalım baskıncılar için son 2 gün. Bir gün hadi nereden geleceksiniz? Nerede karşılayacağız? Herhangi bir şekilde başka paralı asker alabiliyor muyum? Paralı asker için hazine lazım. Hazinem yok. Hazineye keşke böyle borç alma vesaire o tarz bir şey ekleselerdi. Tamar arazisi geliştirmesi yapabiliyormuşum. Şöyle bir yapalım. Herhangi bir şey <laughs> değişeceğinden değil. Baskıncılar göründü. Nereden geldiler? Haritanın öbür ucundan geldiler. Oğlum yolda başka bir şeyle karşılaşır abi. Böyle bakalım. Tek birlik mi? Tamam. İki tane eşkıyamız var. Ya bakalım gelene kadar nüfus artışı ne kadar olur bilmiyorum. En azından şunları böyle 20-20, ha bir kişi daha geldi. Yerleşim yerine katılsın millet de. Arazisi. Şunları bir geliştirelim. İkinci seviye zaten bunlar. Bunları geliştirmeye gerek var mı? Şunu bir geliştirelim. Tamar arazisi seni elma bahçesi yapacaktı. Seni ne yapacaktım hatırlamıyorum ben. Şöyle bir bakalım. Zaten inşa etmemişler. Ne kadar yerim var? 19 yerde 13'ü dolu. Bunlar gelene kadar ne kadar dolarsa. Ya gelmeleri biraz <laughs> sürecek. Nereden geliyorlar? Bu taraftan geliyorlar. Oo, köprünün bu taraftan karşılarsak avantajımız var. Bu taraftan gelir mi? Yapay zekaya bağlı şu an. Şöyle bu arada tuz madenine bir aile daha atayım. Balıkçı kulübesine bir aile atayım. Anlamızak çıkacak mıyız bu mevzudan? Şuradan gelirlerse karşılayabileceğim en azından bir durum var. Hani bir sıkıştırma uygulanabilir. Askerleri hala çağırmıyorum. Biraz ya bir kişi bir kişidir böyle toplanıyorlar en azından. Yavaş bir şekilde geliyorlar. Ama niye o taraftan gelmeyi tercih ettiler ben bilmiyorum. Yani yapay zeka başka köprü mü bulamadı? Köprüden mi geçmiyor? Şuradan geçecekti. Allah Allah. Şöyle bir bakalım. Bir tane dokumacı oluşturamıyor muyum ya? Dokumacı oluşturabilsem aslında her şey daha kolay olacak. Aa, kasapları oluşturabiliyorum artık. Şeyler bir gelsin. Buraya kasap açalım. Tımar arazilerini bir ikinci seviyeye yapalım da yapalım.
Sende halk mı yok? Sende halk yok. Okey. Devam edelim. Artık kasapları açalım. Hadi şu mızraklı milis en azından bir 20 tane olabilse benim işimi oldukça kolaylaştırır. Yani çünkü elde 20 tane <laughs> mızrak var. Ondan dolayı ufaktan geliyorlar. Şu yolun oraya yaklaştıklarında basacağım bakalım. Hadi bir kişi daha gelmiyor mu şuradan? Artık toplanmaya başlasınlar. Askerlerimiz geldi. Hemen şu tarafa alalım. Mızrakçımızı şöyle tam kapatacak şekilde açıyorum. Okçumuzu da şöyle yaydıralım. Bakalım onlar da geliyor. Şu anda etkinlik 83. Oğlum mızrakçı sen yorulma lan. Ya da bir yer açın. Yer açıldıktan sonra artık dinlenirsin. Etkinlik %108. Hay arkadaşım ya. Abi siz şöyle bir tam kapatsana şuraya. Yerini koruyu da açayım ben şöyle. Abi sen de gördüğüne sık rica ediyorum. Atış serbesti şimdi açsam mı? Biraz daha mesafe bekleyeyim yoksa. Bir aile daha geldi. Bir aile daha. Bundan eleman çıkar mı? Bir kişi çıkıyor. Allah sizi iyi etsin. Yani tek kişiyle gelmiş yani. Evet, okçular sıkmaya başladı. Güzel. Allah'tan cephane sıkıntısı yok. Ya bir tane daha okçu birimi en azından araya atabilseydim fena olmazdı. Şuradan bakalım. Herhangi bir sıktı. Biraz canları gidiyor da etkinliklerinde herhangi bir değişiklik olmadı. Şöyle bir kişi düşünün lan. Şöyle yaklaştıklarında serbest atışı açayım. Aa, cephanesi varmış lan. Ha, yorgunluğuyum. Tamam. Atış serbest. Bakalım. Abi sen nereye gidiyorsun? <laughs> Bayağı bir canları gitti. Şöyle arkadakine sıkmaya devam edin siz. Hatta şöyle bir gel. Abi etkinliği aslında hazır düşmüşken ben de şunları bir saldırtıyorum. Okçu sıkabiliyor mu? Okçu nereye sıkıyorsun abi? Kör müsün oğlum? Ha şunu 14'e düşürdük. Hadi bakalım. 13, 12. En azından bir tanesini aldılar gibi. Abi neye sıkamıyor? Neye sıkamıyor? Saldır abi saldır. Neye sıkabiliyorsan abi. Mızraklı birlik bildiğin taşıdı şu an. Hadi bir tanesi kaçtı. Tamam, bu mevzuyu çözdük abi. Şu anda güzel bir çarpışma oldu. 2 kişi mi öldü ya bizden? 18'de 16'ya düştü. Hadi bakalım dahası da gelmesin diyecektim. Bir kişi daha düştü bizden. Yani haydi geçmiş olsun. Haydi geçmiş olsun. 15 kişi. Birliği dağı. Çavuşlar Köprüsü savaşımız. <laughs> Gerçekten savaş değil, arbede olarak kayıtlara geçebilir bence. Şöyle birliğimizi dağıtalım. Sonrasından gelin ben şu binaları bir yükselteyim. Bina başka yükseltebileceğim bir yer var mı? Buraya gelen kimse yok. En azından yeni gelen aileleri bir sonraki baskına kadar hazırlamam gerekiyor. Maden ocağında kişi daha alalım şöyle. 5 tane aletimiz var. 5 tane alet varsa gerisine de çok uğraşmasak mı acaba diye bir düşündüm. Şuraya kasabamızı açalım. Şuraya keşke bir aile yerleşse. Biraz düzensiz görünecek, sinirim bozuyor. Çatışmadan sonra ceset çukuruna ihtiyacımız var şu an. Mezarlık. Mezarlığımızı nereye koyalım? Mezarlığı hemen kilisenin arkasına koyalım. Hatta şuraya ben de bir yol çekeyim. Şuradan buna. Bundan da dibinden dibinden gelsin. Etrafını çevirelim. Yolu böyle dibine kadar uzatalım. Buradan da ana yola bağlayalım. Buranın ön tarafına gene binalar yerleşti. Gerçekten biraz böyle İstanbul'un, da İstanbul çok geniş olur, Konstantiniye'nin yerleşimi gibi bir yerleşke olması niyetindeydim ama o kadar da uç taraflara yerleştiremiyoruz. Kendimi biraz sıkıştırmaya ihtiyacım var. En azından doğal savunma olarak kullanalım. Ki köprüden gelmeleri mesela benim çok işime yaradı. Ceset çukurunu hemen acil inşa edilmesi lazım. Öbür türlü cesetler çok fazla moral bozukluğuna sebebiyet veriyor. Bir saniye, ben nereye eleman vermiştim az önce? Tuz madenindeki bir kişiyi alalım.
O da inşaatta dursun. En azından inşaatları devam ettirsinler. Tomruk kampının yanına aslında kasap dükkanı inşa edildi. Haydi hayırlı olsun. Üretim için gerekli kaynak kadavra mı? İnsan mı kesiyor? Nasıl lan? İnsan kesme abi. Sen tuzunu al, etini al, sosis ver bana. Bu konuyu ben görmemiş gibi yapacağım. Acil bir şekilde tuz madenini biraz boşaltmış bulunduk ama şu ceset çukurlarının acilen doldurulması lazım. Bir hükümdarın ordusu gönlü nerede? Bizden uzak şu anda, dokunmasın bize. İki tane aile boşta. Şuraya ben hemen taş ocağı inşa ediyorum. Şuradaki taşları bir sömürelim. Bu araziyi boşa çıkaralım. Hatta şuradaki killeri de almam lazım benim. Killere de şöyle bir yol çektim. Şuradan ana yatağına hemen inşaatımızı yapıyoruz. Buradaki yolu iptal edelim. Bir tane boşta ailemiz var. 10 tane de cesetimiz var. Ailelerden bir tanesini bir daha vereyim böyle. Cesetlerin acil gömülmesi lazım. Yas tutan ev var mı? Şu anda görünürde yas tutan ev yok. Terzi atölyemiz açıldı. Mükemmel. Şimdi dolgu zırh üretimine buradan geçiş yapabiliriz. Demirci üretmenin herhangi bir anlamı yok. Bir imalathanesi biraz zor. Aslında para kazanma uğruna doğrama atölyesi açabilirim ben buraya. Ama önce ben terziyi açayım. Terzinin yanına ayakkabı atölyesini açayım. Buraya bir kasabımı daha açayım. Ben kasaplıktan para kıracağım çünkü. Neye memnun değilsiniz? Ne oldu? Neyin eksik? Yakacak tezgahı. Nasıl lan? Yakacak arzına mı yetişilmiyor? Eyvah. Neyse şu cesetleri gömdüler mi? Tamam, cesetlerin hepsini gömdüklerine göre ben iki aileyi boşa çıkarıyorum. Şuradan oduncu kulübesinde zaten birisi var. Hızarhanede birisi var. Tamam, odunların hepsinde birisi var zaten. Şuraya bir kişi daha atayabiliyor muyum? Yok, atayamıyorum. İnşaata devam etmek için bir şey lazım ama balıkçı kulübesinde niye kimse yok? Ha, kasaplığa verdiğim için başka iş yapamıyor. Okey, o da mantıklı. Para durumumuz nedir? Asıl mevzu o. Para durumumuz 168. İhraç edebileceğimiz bir şey kalmış mı? Şu an et falan açısından sıkıntı çekiyoruz. Yumurta zaten satmayalım. Ayda yılda bir geliyor zaten. Şu anda tuz satışı yapabilirim. Bir süre bir tuz satışı yapalım ama 50'den sonrasını yapalım. 51 kalsın. Sosis ticareti için bana para lazım olacak çünkü. Benim bütün gelirim bu yani. Ben 3. seviye aileler için acil bir şekilde kil üretimine başlamam lazım. Nereden adamı eksiltebiliriz? Haydi bakalım. Bir sonraki ayı bekleyeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Bakalım önümüzdeki ay aileler nerelere gelecek? 18 sosis üretilmiş bile. Tamam. Kasaplar güzel çalışıyor. Buraya herhangi bir hiç kimse gelmemiş hala. Aile yerleşti. Aile sonunda yerleşti ya. Tam az önce şikayet ediyordum. Buranın inşaatından aile mi sorumlu oluyor bu arada? Şu anda taş ocağını inşa edemiyoruz. Tabii doğal olarak aile yok. Şu anda biraz da ferahladı ortalık denebilir. Ben şuraya bir elma bahçesi daha kurayım. Şurada tımar arazisine yapabileceğim herhangi bir şey var mı? Seni doğrama atölyesi çok yapasım var. Doğrama atölyesi yapalım. Ayakkabı dükkanı. Ondan sonra abi terzi. Terziye gel, dolgu zırhları yapmamız lazım bizim ama neyden yapacak? Keten kumaşım yok. Şuraya bakıyoruz. Ayakkabı üretiminde en azından sıkıntı yok. Bir 40 değil de 30 yapalım. 30'dan sonrasını aslında üretmeye başladık. Deri konusunda çünkü bir sıkıntım var mı? 61 deri. Aslında tam deri yatağının da yanındayım. Çok büyük bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Hele bir nüfus genişlememizi yapalım. Zaten bize asker lazım olacak. Şuradan genelden bir bakalım. Toplamda 41 kişiyiz. 18 ev inşa edildi. Çoğunluğu bu arada ikinci seviye. Aslında güzel bir şey bu.
Doğrama dükkanı inşa edildi. Doğramayı nereye inşa? Buraya. Abi sen ne üret biliyor musun? Sen ahşap parçası bir üret. Tuzdan sonraki kalaslar lazım olacak. Çok fazla da açılmaya. Öbür türlü bu kaynakları gerçekten üretimine yetişemiyor. Öyle hayvanlar. Hayvan da. Şu anda aslında bunların tam ticaretine başlama zamanları. Ama kendi parama kıyamıyorum. Yeni bir aile geldi. Geldiği gibi nereye gitti lan? Şuraya da abi kasap atölyesi. Şu üçünü kasap atölyesi ilan ediyorum. Tahıl ambarını boşaltamam. Tahıl ambarını boşaltamam da. Tabakhanede adam yok. Şöyle bir bakayım. Yakıt sıkıntımı da çekiyorum. Çok fazla meslek verdik ama yapacak bir şey yok. Sabır içinde geri kalan aileleri bekleyeceğiz. Öbür türlü bir yerden bir şekilde nüfus patlaması beklemek gerekiyor. O da kolay kolay olacak şey değil. Yeni ev inşaatına başlasam mı sadece? Benim aklımdaki sorulardan bir tane. Tuz madeninde yavaş yavaş olsa da bir üretim var. Şu anda asıl para kaynağımızı açtık. Gelişmiş ticaret. Sosis satışı için 300 lazım. Benim şu an 150 var. Ben ithalatı da bırakayım şöyle. Ayakkabı fazlasını da mı satayım? Ulan milletin ayakkabısına da göz dikeceğim yakında. Savaş şeyi satışını da yapıyoruz. Yeni gelen aileleri şöyle bir aldıracağım aslında. Balığa gerek var mı? Abi şu an çeşitlilik için şu an balığa birisi gelmesin. Yeni bir aile geliyor. Yeni gelen aileler otomatik sağa sola çekiliyor. Lisede birimiz var. Tamam, şu anda eleman arayan bir tabakhanemiz kaldı. Bakalım. Tahıl ambar. Ambarlarda sıkıntı yok. Ambara ama benim eleman yetiştirmem lazım. Ürün satışı yapamıyorum. 265 Allah aşkına şu bir 300 olsun. Ben şu sosisleri bir satmaya başlayayım. Ondan sonra anca biz bu işlere rahat bir şekilde gireriz. İthalatı durdurmak aslında bir yerde mantıklı oldu. Şuralı komple ağıl mı yapsam diye bir düşünüyorum. Ama terzimiz var, ayakkabımız var. Doğramacı ne üretiyordu? Ahşap parçası üretiyordu. Aynen, ahşap parçasını gelelim. Ahşap parçasının satışını kaçtan yapıyormuş? 5'ten yapıyormuş. Allah Allah. İhracat. Ben ahşap parçası şu an kullanmıyorum. Ama 5 bulunsun, geri kalanı sat. Hatta memnuniyet %77. 77 olsun bir zahmet de. Milletin gelmesi lazım. Gene TOKİ konutları işine girsek mi? Şuraya ben kaleye ayırırım. Ondan dolayı bu tarafa doğru genişlemek çok doğru olur mu bilmiyorum. Hatta Tomruk kampını tekrardan şuraya bir kısıtlayalım. Geniş alana ilerlememize devam edelim. Yemek konusunda sıkıntı çekmiyoruz. Tabakhanenin sonunda birisi geldi mi? Ulan gelen eleman nereye gidiyor? Sağa sola meslek verdikçe bunlar <laughs> kayboluyor. Bakalım. Şu anda bir yerde çalışan başka birisinin olmaması lazım ama. Bakalım. İnşaat yapılmıyor zaten. Balıkçı kulübesi boş. Yakacağım 2 aylık kalmış. Eyvah abi sen hızarhaneyi bir boşla. Sen şuraya bir gel. Oğlum ben geri çekiyorum, bu eleman nereye gitti? Hızarhaneden çık dedim. Adamın ensesinden sen gel böyle bir iş var deyip çektiler. Nereye çektiniz oğlum adamı? Tabakhaneye mi gitti? Allah seni iyi. İnşaatları sen devam ettirin. Hatta gel şu oduncu kulübesine. Yakacak ihtiyacını bizim bir abanmamız lazım. Şu an 68'de 69. Hadi bakalım. Şuradan bir kömür yakmayı açsak aslında şenlenecek ortalık. Kömür yakmayı açmak için tımar arazisi 3'e ihtiyacım var. Onun için de neye ihtiyacım var? Kile ihtiyacım var. Hepsi birbirine o kadar bağlı ki. Nerede? Odun kesiyorlar. Şu alanın temizliğine başlamışlar. 84'e çıktı. 3 aylık yakacak ihtiyacımız var. Yeni bir aile geldi. Tamam, inşaatlara en azından biraz bir baksınlar. Kim memnun değil? Kim? Neye memnun değilsin?
Yiyecek tezgahı yok. Evet, tabakhanede adam yok çünkü. Abi oduncu kulübesinden sen bir çık. Tabakhaneye gel. Memnuniyetsizlik beni bitirir çünkü. Sonrasından gelen elemanların inşaatları bir bitsin. Sonra bir bakarız. Şöyle genel ev inşaatına da bir başlayalım. Hatta direkt şu meydandan. Şurayı şöyle bir ev dolduralım. Ondan sonrasına biraz da gelsin şu tuz madeninin oradan. Şu alanda derin bir inşaatlara başlayalım. İyi güzel temizleniyor. Burayı komple aslında insanların yaşayabileceği bir yere çevirdik. Genel depo dolu. Nasıl dolu lan? Genel depo dolu olamaz. Buranın deposu dolu. Okey. Keresteleri harcatmamız lazım. Şuradan gelişmişten kereste sınırını ben 20'ye çekeyim. Güzel bir başlangıç yapıldı. Bakalım nüfusumuz toplam 75 kişi. Genel olarak ikinci seviye ailelerimiz var. Birinci seviye aileler zaten buralarda. Bunların daha seviyesini arttırmaya gerek yok. Bize 3 lazım. Yeni aile gelsin. Yeni aile geldikten sonra da şuradaki kil ocağını bir yaptıralım. Bakalım 30 adet kalasımız var. Abi hızarhanede kimse var mı? 30 adet kalas varsa gerek yok diyecektim. Hızarhanede zaten kimse yok. Şu anda boştaki aile ne yapıyor? Ha, buraya malzeme taşımış. Okey. Boşta bir aile daha olsa var ya çok güzel olur. Ha, bu arada haydin hayırlı olsun ticaret. Gelelim şuraya. Nerede bizim? Gelsin bizim ticaret merkezimiz. Yiyecekler, sosis. Ticaret yolunu koruyoruz. İhracat. Halk sosis yemese de olur diyecektim. Şöyle kaç haneyiz? 17. O her hane başına bir adet sosis yeterli olur. Geri kalanını satıyoruz abi. Çok da umurumda değil. Bana şu an gelir lazım. Vergi vergi vergi. Kış yaklaşıyor. Kış yaklaşıyorsa ne yapayım abi? Başka hükümdarların orduları geliyor. Benim şuradan oduncu kulübesine boştaki elemanı vermem lazım. Normalde yeni bir aile gelebilir mi rica ediyorum. Yakacak ihtiyacı konusunda çünkü artık sınırdayım. Yeni ailemiz geldi. Hadi hayırlı olsun. Oduncu kulübesine verelim. Öbürü en azından inşaata devam ediyor. Güzel satışlarımızı yapıyoruz. Ordu için ne durumdayız? Ordu için aslında şöyle ticarete gelelim. Biz biraz daha para biriktirelim. Ben kargı ticaretine ufaktan başlayayım. Çünkü kargıcılar kadar çok vuran bir birlik yok. Yani defansları her ne kadar az olsa da benim için vurması yeterli aslında. İnşaatlara devam etsinler bakalım ufaktan. Güzel güzel güzel. 20 ev. Hadi bakalım. Evleri bir doldurun siz. Evleri doldurduktan sonra sosis vermeye başlar. Öyle beleşten malzeme yok. Hak edecek. Herkes hak edecek. Şurada başka hükümdarın ordusu ne yapıyor? Şu eşkıyaları mı alacak? Oğlum çok mutlu olurum lan. Adam bu arada okçusunu melee kullandı ve okçusunda ne var ki oğlum zırh olarak? Baya oğlum bu kadar zırhlı okçuyu ne yapıyorsunuz siz? Manyak mısınız? Benimkilerle donda tişörtle savaşa geliyor. İnşaat tamamlandı. Hadi hayırlı olsun. İnşaatlar tamamlandığına göre abi siz şu kil ocağına tam bir fokusu atın. Oranın acil bir şekilde bitmesi gerekiyor. Yeni bir aile üyemiz geldi. Hadi hayırlı olsun. Oduncu kulübesindeki bir tane aileyi de ben boşa çıkardım. Yapacak bir şey yok. Onlar devam etsin bir şekilde. Ne? Niye mutsuzsunuz abi? Yakacak tezgah yok. Yeni gelen aileleri buraya vermek de istemiyorum da al. Bir tane tezgah açalım. Buraya zaten daha fazla açtıramıyoruz. 451. 451'den direkt bakalım. Kargı ticareti için 480 lazım. Oradan da ticarete girişsek aslında çok fena olur. Ben keten almaya çalışsam verimlilik nerede? Oğlum yan tarafın verimliliği ne öyle? Abo biz bayağı yaşamıyormuşuz. Bakalım yan taraftaki iki bölgenin verimliliği çok yüksek. Ama şu an bana gıda lazım değil.
Bana şuralar lazım. Ama keten de önemli bir şey. Genlik bakalım. Çavdar. Ya çavdar yapabiliyoruz da çavdara hiç gerek yok şu an. Keten, arpa. Arpa diyor ki hiç kullanma diyor. Okey. Benim şurada bu yerleri bir üst kademeye ulaştırmam için önce buraya bir tane han açmam lazım. Küçük hanı nasıl yapalım? Şu tomruk kampını öncelikle bir taşıyalım. Hayvanları çok kaçırmadan aslında nereye yapabiliriz biz bunu? Hayvanlar aslında biraz içerilere kaçmış. Kaç tane var? 12 tane hayvanımız kalmış. Abi han arzını şöyle mezarlığın yanına yapıyorum. En azından güzel de bir mesaj olur. Yani tekrar bir bağlayalım. Şuradan da madene bir bağlayalım. Madenden ana yola. En azından buradan arpa biraz alayım. Ya da direkt bira olarak mı alayım? Fiyat durumu nedir? Ticarete bir bakalım. Direkt arpayı almaya çalışsak arpanın tanesi. Abi bu para birimine bir isim verseydiniz keşke. Dinar mı? Ne? Neyse dinar olarak adlandırayım. Arpanın tanesi 2 dinar. Şöyle gelelim, malt kaçmış. Maltın tanesi 4. Arpadan malt üretiliyor. Malttan bira üretiliyor. Biranın tanesi için herhangi bir fiyat belirlenmiyor. Maltın tanesi 4 ise buna o kadar şey yapmazlar. Ben şuraya şu 480'i bir vursun. Ben silah işine gireyim. Silah işine girdikten sonra anca ben bu han arzını halledebilirim. Öbür türlü bu kadar savunmasız bir şekilde olmaz yani. Şuraya şu an maden ocağına bakacak niye kimse yok? Benim başka önemli olarak belirttiğim bir yer yoktu. Yani önemli olarak belirttiğimde umursamayacaksınız niye böyle bir muhabbet var? Saçma. Rovelok'a işgal varmış. Rovelok'a olan işgal şu an bizi alakadar etmiyor. Nüfusum 720. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Abi ilk önce kil ocağını bir halletmemiz lazım. Balıkçı kulübesinde kimse yok değil mi? Okey. Kulübede kimse yoksa 480 dinara ulaşmışız. 480 dinara ulaştığımıza göre hemen şuradan ben kargı alımına başlatıyorum. İthalat. İthalat kaç? Bana 36 tane lazım abi. 36 tane lazım. Benim büyük ihtimal bütün servetimi zaten sömürecek. Bakalım sosis 28 sosisim <laughs> kalmış. Hepsini satmışız. Öğretsin dursunlar, yapacak bir şey yok. Şu anda zaten benim zenginlik olarak adlandırabildiğim tek şeyim o. Pasif et gelirine de ihtiyacım var. Pasif et geliri için de benim acil bir şekilde ağıl kurmam lazım. Ağıllar ama şu anda kursam da çok bir işime yaramayacak. Hemen bir seviye daha atlasak benim için yeterli olur. Abi millet şöyle bir gelsin. Şu taş ocağındaki taşları bir sömürelim. Ben köşkümü inşa edeyim. Ondan sonra bu muhabbetler biraz daha rahatlar. Taş ustası kampı okey. Yapıldı. Taş ustası kampına iki kişi verelim. Buradaki maden ocağına da bir kişi geliyor. Okey. Taş ustası kampına hatta bir kişi daha vereyim. Hazır yeni aile gelmişken. Şu an öbür aile biraz harıl harıl çalışması gerek. Silah durumumuz ne? 5 kargı geldi bile. Buradan ben bu kargıları fullleyeyim. Kargıları fullledikten sonra köşkümü inşa eder. Köşkü inşa edince çünkü şöyle bir muhabbet var. Mahiyet diye bir birim geliyor. O da buradaki valinin askerleri gibi bir şey. Ağır piyadeler. Yani sayıca azlar ama en azından dayanıklı bir birim olduğu için yani beni idare ederler. Neyse bölümü burada bitireyim. Gerçekten beklediğim aksiyondan çok daha azını aldım ama gene de bir şeyler oluyor. Şehrimizi geliştiriyoruz. Her seferinde de kış olduğunda bırakıyorum oyunu. Enteresan bir tesadüf olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.